F B I'da Türkiye hakkında hiç konuştuğunuz oldu mu? Ölümle burun buruna geldiğin bir an oldu mu? Mesela şu anda F B I bizi dinliyor mu?
Ben bir şahsı gördüm. Elinde tüfek, çırılçıplak. Üzerinde mermiler Rambo gibi. Elinde mermi şeyi, mermi kutusu. Sol elini tuttum, sol elimle. Hiç görmediğim, beklemediğim bir şekilde bir yumruk attı bana. O ilk yumruğuyla burnum zaten hemen kırıldı. Ondan sonra çok büyük bir kavga başladı. yüz iki yüz kişi birbirlerine saldırmışlar ve yanımızda geçen bilinen çete üyeleri, ellerinde silahlar. Bu şahıs bana saldırdı, amacı beni öldürmek. Beni etkisiz hale getirecek, silahımı alacak, vuracak beni, gidecek. İsmim Erdal Kaya, Adana Ceyhan'da doğdum. Babam emekli polis, annem ev hanımı. Babam Türkiye'nin hemen hemen her yerini gezdi polislikten dolayı. Hatay, Kayseri, Diyarbakır, İstanbul falan oralarda büyüdüm. Türkiye'de otelciliği okudum. İstanbul Üniversitesi'ne gittim biraz, ondan sonra Amerika'ya göçmen olarak gittim. Neredeyse on yedi yıldır Amerika'da yaşıyorum ben.
Peki sıfırdan bu konuma gelişin nasıl oldu?
Birçok sebepleri var. Gerçekten azim çok önemli. Amerika'ya gitme isteğim inanılmaz vardı. Bir şekilde baktım Amerika yolları bana açıldı. Amerika'ya gittim. Hep polis olmak istiyordum. Defalarca başvurdum, defalarca reddedildim. Ama özgüvenimi bayağı yükseltmişim kendime o zamana kadar. Dedim ben olacağım bir şekilde. Bir gün bir tanesi beni işe aldı. yedi yüz yetmiş yedi kişi başvurmuştu. Ve on bir kişi işe aldılar. Onlardan bir tanesi de bendim. Polis akademisi falan gönderdiler. Geldik, çalıştık. altı yıl orada çalıştım. altı yılın üç yılı polislere eğitim verdim. Ondan sonra daha yüksek bir konum olan eyalet polisliği var. Oraya girdik. Onun altı aylık komando ötesi manyak bir eğitimi var. Ondan başarılı bir şekilde geçtim. Eyalet polisliği yaptım iki yıl. Ondan sonra işimi çok iyi yaptığım için terfi aldım. Dedektif oldum. Kuzey Illinois eyaletinin. Orada dedektiflik yaptım, olay yeri inceleme. Bir yıl orada dedektiflik yaptıktan sonra aynı anda tam o dedektifliği terfi aldığım zamanlarda aslında kimse bilmiyordu. Ben F B I'ye başvurmuştum. Başvurduktan bir yıl falan sonra o telefon geldi. Bizimle çalışmak ister misin muhabbeti. Tabii seve seve. İşe alındık. Beni Pentagon taraflarında bir akademisi var F B I'nin. Orada eğitime girdim böyle beş altı ay. Onu başarıyla bitirdikten sonra beni bir eyalete atadılar ve orada çalıştım özel ajan olarak. Ve çok kısa süre önce bu konumdan istifa edip özel sektöre geçip danışmanlık yapmaya başladım. Polislik, soruşturma, silahlar ve özel kişisel güvenlik hakkında.
En zorlu görevini anlatır mısın?
Bir gün işe yeni gittik. Polisim ben, şehir polisim o zamanlar. Bir anons geldi. Bir tanesinin elinde bir tüfek var. Büyük bir tüfek. Adam cinnet geçirmiş, her yere ateş ediyor dediler. Hemen olay yerine gittik. Ben birkaç tane polis arkadaş, araçların park ettiği bir park alanı var. Parktan alanından yürüyoruz, arabalar falan var. Tam giderken ben bir şahsı gördüm. Elinde tüfek, çırılçıplak. Üzerinde mermiler Rambo gibi. Elinde mermi şeyi, mermi kutusu. Bunu görür görmez hemen ben siper aldım. Bir tane aracın arkasında. Ortak hemen sağımda ve komiser solda.
Bu adam tabii bizi gördü, başladı ateş etmeye. Bilmeyenler için söylüyorum, bir tabanca mermisi tüfek mermisinden çok ama çok daha etkisiz ve yavaş. Tüfek mermisi genelde delip geçiyor. Bizim üzerimizdeki yelekleri bile delip geçiyor. O mermiyi durdurmaz. Bu arkadaş bize ateş açıyor. Biz tamamıyla bir nevi orada takıldık kaldık, yani hareket edemiyoruz. E çıkacak, çıksak vuracak bizi yani, öyle bir durum. Benim komiser e, soldan bana baktı. Erdal dedi, yanıma gel dedi. Ben de tabii o anda komisere baktım. Sen benim yanına gelmeni istiyorsun. Böyle bir trajikomik bir durum oldu. Çünkü bu demektir ki ben siperimi bırakacağım, açıkta olacağım. Adam kırk metre ötede bizde. Belki otuz kırk metre ötede. Yani çok yakın. Tüfek için çok yakın bir mesafe. Komiserin yanına koşacağım. Vurulma oranım yüzde doksan. Böyle yani öyle bakıyorum. Ama görev. Yok ya ben istifa ediyorum diyemiyorsun ya onunla. Yani işin o senin aslında. Tamam dedim. Ayağa kalktım. Komiserin yanına doğru koşmaya başladım. Ve gayet ciddi söylüyorum, koşarken vurulduk. Yani bekliyorum hadi mermi değsin de bakayım ne olacak. Hiçbir zaman vurulmadım ben. Olmadı çok şükür. Hatta komiserin yanına koşarken bir ateş bile duymadım yani ben. Herhalde başka yere odaklanmıştı o arkadaş. Komiserin yanına geçtim. Buyur komiserim falan. Erdal, senin bir şekilde bu arkadaşa yandan müdahale edeceksin. O bizde meşgulken bir şekilde senin yan taraftan, biz ona flank diyoruz. Flank yap diyor. O şekilde buna e, müdahale et, etkisiz hale getirmek için. Ben baktım solumda bir ağaç var. En az yirmi beş metre ötede bu ağaç. Diyorum işte ben bu ağaca koşacağım. Vurulma şansım çok daha yüksek. Hem açıkta kalacağım falan. Ya Allah. Başladım ben koşmaya. Herhalde hayatımda hiçbir zaman bu kadar hızlı koşmamıştım bu arada. Bayağı hızlı bir şekilde koştum. Tam koşarken tabii ateş açılıyor. İlk başta merminin sesini duyuyorsun. Bana öyle geldi. Bir vız diye bir ses var. Hemen sağ kulağımın hemen yanından geçti. Ve ondan sonra sesi duydum ben. Öyle bir garip bir şeydi. E, ağacın hemen arkasına saklandım. Ondan sonra tekrar konumumu yavaş yavaş bir şekilde değiştirdim ve bu arkadaşın tam hizasına gelirken bir baktım. Soldaki bir ev, bir anne ve iki tane küçük çocuk var. Yani bunlar da böyle takılmışlar kalmışlar. Herhangi bir ateş açılsa bizler tarafından yani onların vurulma şansları da bayağı yüksek. Yakınlar bayağı. O aileyi e, evden çıkartmaya karar verdim. Donmuş, anne tamamıyla donmuştu yani hiçbir şey yapamıyordu. Çocuğu bir elimde tuttum, bir elimde silahım. İşte o ateş altında bir şekilde koştum beni takip et diye. Tekrar çıktık, koştuk. Bir tane piketli bir ev vardı. Onun arkasına götürdüm, yere yatın, burada saklanın diye. Ondan sonra tekrar olay yerine geldim. Bu arkadaş etkisiz hale geldi. Girdik işte evin içerisine. Tabii hemen buna medikal tıbbi bir yardımı hemen sunduk. Maalesef bunu yaparken hayatını kaybetti arkadaş. Evi de bu bir tuzaklı yapmış. Bilmiyorduk. Evin doğalgaz hatlarını kesmiş. Pencerenin altına havlu falan koymuş. Tabii biz o adrenalinde hiçbir şeyi koklayamıyoruz. İtfaiye diyoruz da o medikal adamlar geldi. Gelir gelmez kokuyu aldılar. Herkes dışarı.
Dediler bize. Biz çıktık. Bize dediler ki bu evde bir kıvılcım olsaydı ev havaya, yani gerçekten kötü bir patlama olacaktı. Evin her yerini gaz doldurmuş. Hatta bizi hastaneye götürüp biz oksijen falan aldırtmışlardı kanımızı temizlemek için. Çünkü biz bilmiyorduk. O olay o şekilde bitti. Bayağı zor bir şeydi çünkü gerçekten işte bazı çatışmaya giriyorsun, siper alıyorsun ya da bazıları çok çabuk oluyor, anlık oluyor. Bu asker olan arkadaşlar, bu işleri yapmış olanlar çok iyi anlar. Yani içindesin, biliyorsun ki şuradan kalkıp şuraya gideceksin, vallahi vurulacaksın. Bayağı zor bir görevdi ama bir e, madalya almıştım ben.
Peki o zanlıyı sen mi vurmuştun?
Bir dahaki soru. <laughs>
Yaşadığın en ilginç olay nedir?
İlginç mi desem, komik mi desem bilemiyorum ama paranormal bir şey. Bir tane terk edilmiş bir evden dokuz yüz on bir arıyor bir tanesi, artık kim bilmiyoruz, ve kapatıyor. E, kurallar gereği birisi dokuz yüz on bir aradığı zaman hemen onun merkez bakıyor araba nereden geldi, oraya polisleri gönderiyor. Hani birisi kaçırılır, dokuz yüz on bir arar, konuşamaz, kapatır. Ondan dolayı kontrol etmek zorunda polisler. Neyse biz oraya gittik. O zaman işte toplam beş kişiydik. Bir tane de bizim komiser vardı o zaman. Evin içine girdik. Ev harabe bir şey. Ama bomboş. Yani içinde eşyalar falan yok. İki katlı bir ev. Zemin katı var ve üst katı var. Tamamıyla boş. Normal eve girdik. Polis, polis, aynı muhabbet. Yok, kapı zaten açık. Terk edilmiş. İçeri girdik. Her girdiğimiz yere bir sistematik bir kontrol ederiz evi. Evi kontrol ettik. Aşağıda kimse yok. Polis, polis diye bağırıyoruz. Bir Allah'ın kulu yok. Yukarı çıktık. Hiçbir şey yok. Her şey bomboş. İşte biz dedik ya bir şey yok, tertemiz komiser falan dedik. Tam onu derken böyle bir koşma gibi bir şey. <laughs> Ya üst kattan güm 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 böyle koşma oldu ve kapı açılıp kapandı. Biz hemen lan evde birisi varmış, biz görmedik olayı. Direkt polis diye yukarı kaçtık. Hiçbir şey. Hiç değişik yok. Bir şey anlamadık. Bir de çok detaylı bir şekilde baktık. Bizim komiser dedi ki belki birisi camdan atladı. Bir arkadaşı öne, bir arkadaşı arkaya koydu. Neyse biz tekrar işte kontrol ettik, aşağı indik. Vallahi bir şey yok. Abi yaparken gene ses. Gene aynı böyle koşma, hızlı yürüme sesi. Kapı açıldı, kapandı. O anda dedik bir şeyi biz kaçırıyoruz burada. Bir şeyler oluyor burada. Arkadaki adam, öndeki adam yok. Kimse yok. Kimse buradan çıkmadı falan muhabbeti. Camlar zaten kapalı. İndik aşağı, baktım konuşuyoruz komiserle. Bunu konuşurken birisi yürüyor, koşmuyor. Kapı açıldı, kapandı. Komiserin dediği aynen bu. Hadi çıkıyoruz. Biz bunu artık bakmayacağız. Dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktık. Anons etti. Dedi ki merkez evi kontrol ettik. Evde hiçbir şey yok. Burada bir de arama olduğu zaman benim ismimi koy oraya. Gönderme polisi buraya dedi. Halen bugüne bugün bilmiyorum neyin ne olduğunu. Birileri sorar işte o ne acaba ya? Hayalet mi, cin mi? Bilmiyorum. Yani bazıları der belki evde birisi saklıydı, siz bulamadınız. Belki ama ona da inanmıyorum. Çünkü gerçekten baktık.
Peki ölümle burun buruna geldiğin bir an oldu mu?
Huzuru bozla, bozma bir gibi bir olay vardı. Huzuru bozan bir kişi hakkında bir anons gelmişti. Gittim. Adamla konuşmaya başladım. İnanılmaz sinirliydi. Elimden geleni yapmaya çalıştım sinirlerini yatıştırmak için ama hiçbir şey fayda etmiyordu. Artık bir süre sonra ben bunu kontrol edemiyordum. Ve gitmesi de zaten o an bir nevi göz altındaydı. Yani gitmesine izin yoktu. Dedim sen gidersen seni gözaltına almak zorundayım. Yani kelepçelemek zorundayım. O yüzden lütfen bana bilgilerini falan ver. Bakayım kimsin neysin. Ondan sonra sen git ben gideyim. Olayı bu şekilde çözelim. Yok. Küfür atıyor bilmem ne falan. Neyse öyle bir duruma geldi ki artık ben bir polis olarak bir şeyler yapmak zorundaydım. Sol elini tuttum, sol elimle hiç görmediğim, beklemediğim bir şekilde bir yumruk attı bana. Burnumu kırdı. O ilk yumruğuyla burnum zaten hemen kırıldı. Ondan sonra çok büyük bir kavga başladı. O anda bana diyor kendisi, sen bugün öleceksin diyor. İzleyenler şu şekilde bakabilir. Ay iki kişi elle kavga ediyor. Yok yok bu öyle değil. Ben bunu nasıl açıklıyorum insanlara? Afrika'da bir aslan gazele saldırır ya. O bir kavga değil. O aslan saldırıyor, o gazeli öldürecek, yiyecek, bitecek. Bu, bu olay budur. Bu şahıs bana saldırdı, amacı beni öldürmek. Beni etkisiz hale getirecek, silahımı alacak, vuracak beni, gidecek. Bunun amacı bu. Değişik bir his. E, tabii ben o anda e, tabancamı çekip ateş açmak istiyorum. Etkisiz hale getirmek için, bu tehlikeyi durdurmak için yapamıyorum. Yani birçok insan ya ben hemen tabancamı çıkartıp vururdum falan, yapamıyorsun. Bir aslanın şu anda sana saldırdığını düşünsene. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Ya, o kadar vahşi saldırıyor ki ne silahıma ne telsizime el atabiliyorum ben. Çünkü atsam bir yumruk vuracak, beni knockout edecek, silahımla beni vuracak. O yüzden elimden geldiğince yüzümü koruyup aynı zamanda ona karşılık vereyim ki bir şekilde bunu üzerimden atayım. O şekilde kavga yere gitti. Yerde bunu kontrol edebildim. Ta ki bu ben pes ediyorum diyene kadar. Kelepçeyle bunu kelepçeledim. Telsizden anons ettim. Öteki ekiplerin buraya gelmesini. Onlar geldi ve tekrar anons ettim. Dedim bunun tıbbi bir yardıma ihtiyacı var. Çünkü gerçekten yani gözüm özü şişmişti. Ağzı falan burnu kanıyordu bu arkadaşın. Aynısı benim için de geçerliydi. İşte komiser geldi. Komisere dedim ki komiserim işte ambulans geliyor. Ambulansa ihtiyacı var falan. Komiser bana baktı. Hemen kendisi bir anons etti. Bir tane daha ambulans gönderdi dedi. <laughs> Bu ambulans da benim içindi. Haberim yok. Hiçbir acı hissetmiyorum. Aynadan kendime bir baktım. Benim de yani burun kırık, burun kanıyor ve kafam gözüm bayağı şişik yani. Ve sonradan öğrendim ki, hastanede aslında bunu öğrendim. Bu arkadaş dört yıllık profesyonel değil de aktif bir şekilde boksörlük yapan bir boksörmüş. Kendisi bana bunu söyledi. Hastanede bana dedi ki ama sana iyi bir kavga verdim değil mi? Ben de böyle baktım, dedim ki dua et ki sen, ben bir polis olarak seninle kavga ettim. Bir sistematik bir şekilde. Çünkü vatandaş olsaydım durmazdım falan dedim. Güzel bir çalışma oldu.
Amerika'da Türk ve Müslüman olduğun için zorluk yaşadın mı?
Şimdi şahsen kendim o kadar Ee, yaşamadım. Genelde baktığın zaman ister istemez dünyanın gündemde olan Orta Doğu'daki savaş, e, dünyada olan terörist aktivitelerinden dolayı insanların bakış açısının Müslümanlara karşı negatif olduğunu gördüm. Fransa'da bir patlama oluyor. Patlamayı yapanlar işte Müslümanlık adına yaptıklarını söyledikleri için insanların, Müslümanlığı hiç tanımayan insanların, ha Müslümanlar böyle tehlikeli insanlar, böyle teröristler diye düşünenler kesinlikle defalarca gördüm ben orada. E tabii bu doğru değil. Bunu biz hepimiz biliyoruz. Yani bu kişiyle alakalı olan bir şey o. Yani bunu gerçekten bilen birçok Amerikan askerleriyle tanıştım, beraber çalıştım. Adamlar diyor ki ya biz oradaydık diyor. Bize su veriyorlardı, bilmem yardım etmeye çalışıyorlardı. Ama genele baktığın zaman basının yanlış tanıtmasından dolayı maalesef Müslümanlığa karşı bir ön yargılı davranış var. Hatta bir tane şerif bir olay yerine gidiyor. Bir tane kadın, yani başörtülü falan değil, normal bir kadın, saçı açık. İki tane çocuk yanında, çocukları ağlıyor. Polisi arıyorlar. Kadın herhalde şuurunu yitirmiş. Çocukları bir yere götürüyor. Ama böyle agresif bir şekilde caddede yürüyorlar. E polis gidiyor, durduruyor. Konuşuyorlar. Kadın dinlemiyor polisi. E polis de olayı çözmeye çalışıyor elinden geldiği kadar. Kadın bir ara çıkartıyor bıçağı. Allahu Ekber deyip bu polise bir anda saldırıyor bıçakla. Ve tabii polis direkt olarak silahını çekip ateş açıyor ve bu kadın hayatını kaybediyor. Bunu öğrendik sonradan. Hiç kimseyle alakası yok. Hiçbir organizasyonla alakası yok. Yapılan rapor Allahu Ekber deyip polise bıçakla saldırdı oluyor. O da mesela Müslümanlığa bir kötü darbe oluyor. Müslüman derken bir sürü Müslüman tanıyoruz. Hepimiz Müslümanız, bakıyoruz. Kimseye kötülüğümüz olmadı. Yani biz güzel şeyler yaptık hayatta. Yani bu kişiyle alakalı, dinle değil.
Hiç polis bir arkadaşını kaybettin mi?
Evet. Jamie Cox. Çok güzel bir insandı. Her gün beraber iş yerinde kahvaltı yapardık. Sabahçıydık biz. Ben başlardım işe, o da gelirdi. Gerçekten diyorum, samimi söylüyorum. Hayatımda tanıdığım en temiz insanlardan bir tanesiydi. Jamie o gün çalışmaması bile gerekiyordu. Aslında mesaiye kalmıştı birisine yardım amaçlı. Ve o gece bir buçukta hayatını kaybediyor görev esnasında, trafikte. Olay bu şekilde gerçekleşti. Jamie aracı durduruyor. Bu arkadaşla konuşuyor, bakıyor bunun ehliyeti yok. Sadece kelepçeleniyorsun, merkeze götürüyorsun, orada evrak mevrak imzalıyorsun, çıkıyorsun. Yani gerçekten bu kadar bir şey. Jamie bunu yaparken işte kelepçelemeye çalışıyor. Tam böyle şoför kapısını açıyor, işte dışarı çık, adam çıkmıyor herhalde. Kelepçemeye çalışıyor. Tam Jamie işte buna tutunuyor, çıkartacakken adam gaza basıyor. E Jamie arabaya takılıyor onunla beraber. O kadar hızlı gidiyor ki Jamie işte uyarı falan veriyor, dur falan diyor, adam durmuyor. Neyse Jamie buna ateş açıyor araba içerisinde. Bu araba bir ağaca vuruyor, ikiye parçalanıyor ve Jamie, aracı süren kişi de, ikisi de olay yerinde hayatını kaybediyor.
F B I sorguları filmlerdeki gibi mi oluyor?
Birçok şey filmlerdeki gibi değil. Bu bir gerçek. Gerçeği söylemek gerekiyorsa birçok konuda o konuda, yani F B I konusunda ben herhangi bir detaya giremem. Ama bir gerçek var. O işte kapıları kırmak, olay yerine geliyorsun, işte F B I biz, biz aldık siz çıkın falan muhabbeti yok. O gerçek değil. E, genelde F B I ya da öteki e, departmanlar birbirleriyle çok yakın ve çok iyi çalışırlar. Terbiyeliler, saygılıdırlar. Ama gerçek var. Bilgisayar başında çok daha fazla zaman geçiriyorsun. Odanın içerisinde bilgisayar başında evrak mevrak diyoruz ya, onlarla çok daha fazla uğraşıyorsun. Filmlerde baktığın zaman bir ajan işte giyiyor üzerine neyse artık üniformasını, takım elbisesini, güneş gözlüğünü falan. Sürekli aksiyon içerisinde, her gün çatışma falan. E, yok. Böyle bir şey kesinlikle yok. Olmaması da gerekir yani.
Gözaltına aldığınız kişiye söylediğiniz o hakları senden alabilir miyiz?
Onu yapmak için sizi gözaltına almam gerekiyor şu anda. <laughs> Ama uh, söyleyebiliriz. E, genelde ben onu bir karttan okurum ama açık açık söyleyeyim. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in a court of law. If you cannot afford a lawyer, one will be appointed to you prior to any questioning. Do you want to speak to me?
Bir eve girmek istediğinizde ne yapıyordunuz?
Şimdi bir eve girmek için arama emri olması şart. Mesela birisinin arama emri var ve bir polis olarak toplandık beraber, adam suçlu birisi. Beraber gidiyoruz. Yapmadan önce kapıyı çalma var. Çok küçük bir miktarda olan arama emirleri çalmadan direkt kırıp giriyorsun. Onlar çok nadir oluyor. Genelde kapıyı çalıyorsun, anons etmek zorundasın kendini. Ve bu gerçekten arama emrinde hakim tarafından yazılı bir şeydir. Kendini anons edeceksin diyor. Mesela ben polislik yaptığım zamanlarda çaldık çaldık kapıyı, kimse açmadı. Çaldık çaldık kapıyı, kimse açmadı. E, kırdık kapıyı, girdik içeri. Bu uyuşturucuyla alakalı bir olaydı. Adam yukarıda küvet, banyo küveti içerisinde saklanıyordu. Gidip evi tamamıyla aramıştık. Çünkü ilk başta bir girdiğin zaman kişileri bulacaksın. Ev temiz mi o konuda yani? Her şey, herkes kontrol altında mı? Ondan sonra sistematik bir şekilde aramana başlıyorsun. Evi arıyorsun, artık ne arıyorsan. Genelde uyuşturucu oluyor, işte silah oluyor. Gidiyorsun o şekilde evini aramaya başlıyorsun. Benim o olay da öyleydi. Girdik, aramamızı bayağı yaptık. İşte köpeği getiriyorsun. Köpek de bayağı etkili oluyor. Köpek, aa burada bir şey var diyor. Kırıyorsun, açıyorsun. Aa bak orada bir şeyler var. Böyle bir olaydı o zaman. Bayağı bir uyuşturucu bulmuştuk o evden. İşte o arkadaş ondan dolayı tutuklanmıştı.
Film ve dizilerdeki gibi arabalarda donut yiyor musunuz?
<laughs> Ben şahsen o kadar yemedim. Yani ben genelde fitness işte falan derken yani kendimi gerçekten fit tutmaya çalıştım. Her zaman söylediğim bir şey, polisi seçmişsen fit olmama hakkın yok. Ben öyle bakıyorum olaya. Ama maalesef gördüğümüz gibi o renkli donatlar çok güzel gözüktüğü için birçok polis kendilerine yenik düşüp onları yiyor ve en büyük sebebi bedava olmaları.
<laughs> Çünkü aslında bunun bir hikayesi var. Dunkin' Donuts diye bir yer var. Amerika'da bu yer hep soyulurdu. E ne oluyor, adam kurnaz? Diyor ki ya ben artık çetelere, artık soygunculara çalışıyorum. Ne yapayım, ne yapayım, nasıl önüne geçeyim? Diyor ben bundan sonra polislere bedava kahve donut vereceğim diyor. E ne oluyor? E polisler artık oraya park ediyor arabasını, polis arabasını. İçeride muhabbet ederek donut yiyor, kahvesini içiyor falan. E soyacak adam da bakıyor kapının önünde polis arabası var. Lan bugün soyamayacağız burayı diyor. E bu böyle olmaya başlayınca soygun olan oranları da bayağı düşüyor. Gidiyordum bir benzin istasyonuna. Diyordu memur bey isterseniz şu çörekten ya da donuttan yiyebilirsiniz diyordu. Ben kalsın falan diyordum ama arkadaş ooo hemen yiyeyim diyordu. Yiyordu yani.
Mesela şu anda F B I bizi dinliyor mu?
Ee, yok. Birçok insan şey düşünüyor. F B I dinliyor bizi. Bunu yapmaları için bir mahkeme kararına ihtiyaç var. Mahkeme kararı olmadan hiçbir şey zaten yapmıyor ki adamlar. Ama normal insanlara mesela sorduğun zaman her türlü dinliyor. İstediği zaman. Donutunu alıyor, kahvesini basıyor düğmeye. İstediği kişiyi dinliyor. Gerçekten böyle değil. Adamlar her şeyi yasalar çerçevesi içerisinde, mahkeme kararları içerisinde yasal bir şekilde yapıyorlar. Şu anda eğer benim bilmediğim bir şeyler varsa burada kesinlikle kimse bizi dinlemiyor. Ve ben hiç birisini dinledim mi? Evet. Yasalar çerçevesi içerisinde.
Büyük bir kavgaya hiç denk geldin mi? Nasıl müdahale ediyorsunuz?
Yeni bir polisken eğitimci e, polis arkadaşla devreye geziyorduk. Bir köşeyi döndük, inanılmaz bir kalabalığın içerisinde kendimizi bulduk. E, hemen araçtan çıktık zaten. Araçtan hemen çıkmalısın tedbir amaçlı. Orada polisin yapacağı fazla bir şey yok. Yani öyle bir ortamdı ki yüz iki yüz kişi bir caddeler ortasında birbirlerine saldırmışlar ve tam böyle çetelerin olduğu yerde. Biz polis arkadaşla indik. Benim eğitimci polis bana tek dediği şey buydu. İçine girme, arkanı kolla. Başka hiçbir şey söylemedi yani. Ben hemen eğitimci polisten uzaklaşmamaya çalıştım. Elimi de silahın üzerine koydum ki birisi almaya çalışmasın aynı zamanda ve çekebileyim çok çabuk herhangi bir şey olursa. Bir şekilde bir duvar bulup kendimizi oraya yasladık. Yanımızda geçen bilinen çete üyeleri, ellerinde silahlar, bir tanesinden de Kalashnikov tarz tüfek. Hiç kimse ateş etmiyordu o anda. Millet sandalye atıyor, bunu yapıyor ama ellerinde silahlı insanlar görüyorsun. Hepsi böyle etrafında. Nasıl müdahale ediyoruz ona diyeceksin. Anons edeceksin. Orduyu getireceksin. Ordu derken bütün departmanı oraya getireceksin. Ve aynısını o şekilde biz yaptık. Polisin yaptığı müdahale o anda iki tane polisin sürekli bilgi vermek. Anons ediyorsun. Şuradalar. Bak bunlar yapıyor. Agresif adamları bulmaya çalışıyorsun. Bak bir tane mavi tişörtlü var. Sarı şortlu, mavi tişörtlü. Elinde bir tane Keleşnikov var. İnsanlara sürekli doğrultuyor onu. Bu kişileri bulmaya çalışıyorsun. Çünkü polis olarak içine girdiğin zaman onun bir parçası oluyorsun sen. Artık polislikten çıkıyor. Yapacak bir şeyin yok. Tek başına nasıl kontrol edeceksin o kadar kişiyi? Öyle bir olay oldu. Biz sürekli bilgi verdik. Sürekli bilgi verdik. Bütün ekipler olay yerine geldi. O şekilde üç beş kişiyi gözaltına alabilmiştik ve birçoğu olay yerinden kaçmıştı zaten. Ama bunları biz bazı bilgileri verdiğimizden dolayı tek tek e, sonradan yakalayabilmiştik silahlı kişileri falan. Bayağı korkunç bir şeydi. Kim vurduya gidebilirdin orada. Çok kolaylıkla.
Amerika polisi mi yoksa Türk polisi mi?
Vay be, bana bunu sen sordun mu? <laughs> Şimdi Amerika polisi mi, Türk polisi mi? Amerikan polisinin eğitim oranı çok daha yüksek Türk polisine göre, gördüğüm kadarıyla. Amerikan polisinin karşılaştığı kişiler farklı, Türk polisinin karşılaştığı kişiler farklı. Bazı konularda Türk polisi, benim cevabım Türk polisidir. Bazı konularda benim cevabım Amerikan polisidir. Türkiye'de sevdiğim şey ne? Türk polisleri her gün hayatını kaybetmiyor vatandaşlar tarafından. Bu çok güzel bir şey. Merhametli bir kültürümüz var ya bizim. O mükemmel bir şey. Bunu her zaman söylerim ve her zaman da söylemeye devam edeceğim. Bu böyle devam ettikçe. Bu konuda yani gerçekten vay be keşke polislik böyle olsa diyorum yani bu konuda. Çünkü gerçekten kötü şeyler gördüm ya Amerika'da. Amerikan polisini neden seçiyorum? Öyle bir eğitimli ki kötü bir olay olduğu zaman müdahale oranı çok daha etkili oluyor Türk polisine göre. Eğitim seviyesi yüksek, olayı çok daha fazla ciddiye alıyorlar, almak zorunda. Neden? Çünkü gerçekten eğer almazsa o gün annesine, babasına, karısına, çoluk çocuğuna, kocasına gidemeyecek. Ki biz bunun örneklerini YouTube'da defalarca görüyoruz. İkisinden de sevdiğim ve sevmediğim yerler var. Bu kadar.
F B I'da Türkiye hakkında hiç konuştuğunuz oldu mu?
Yani Türkiye hakkında derken ben bir Türk'üm. İnsanlar soruyor, Aa, Türkiye nasıl? Türkler nasıl falan muhabbeti. O şekilde oldu yani. İşim gereği olmadı. Ama ben F B I'ye girmeden önce polislik yaparken çok güzel bir şey olmuştu. Türk polisiyle alakalı, Türkiye ile alakalı. İstanbul Hava, Atatürk Havalimanı'nda bir patlama olmuştu. Terörist saldırısı. Kaç kişi hayatını kaybetmişti. Orada bir tane polis arkadaş bir tane teröriste müdahale ediyor silahla. Vuruyor işte, terörist yere düşüyor. Polis arkadaş bayağı yakınına gidiyor. Bakıyor bomba var, kaçmaya çalışıyor. Ondan sonra bu bomba patlıyor. Bizim emniyet müdürü Türk işte polis kardeşimiz, kardeş kelimesini kullanmıştı. Bak ne kadar hayat kurtardı demişti. O polisin vurma anını falan göstermişti. E, maalesef hayatını kaybetti ama bak o kadar kişinin hayatını kurtardı demişti. Ki ben daha yeni öğrendim. O arkadaş aslında hayatını kaybetmiş. Sevindim yani bunu duymama. Herkes benim orada Türk olduğumu biliyor. O olaydan bahsettiler. Türk hakkında, Türk polisi hakkında çok güzel öğrenen şeyler. Ne, dünyanın neresine gidersen git bizim yaptığımız şey aynıdır muhabbeti. Amacımız işte iyileri korumak, kötülere karşı çıkmak falan, yasaları uygulatmak. İşte bak görebiliyorsunuz diye göstermişti. Çok güzel bir ortam olmuştu yani. Bayağı güzel şeyler söylenmişti Türk polisleri hakkında o gün. Mutlu etmişti beni bayağı.
Türkiye'de en çok özlediğin şey nedir?
Kesinlikle ailem. Benim ailem hepsi Türkiye'de. Ama Türkiye'de gerçekten en fazla özlediğim şey Türk insanının e, samimiyeti, sıcaklığı, misafirperverliği en güzeli o. Hatta bana polis arkadaşlar sorardı. Derdim ya Türk insanı yani bayağı duygusal insanlar ama gerçekten çok misafirperver, sıcakkanlı, saygılı insanlar. Ben onu özlüyorum. Gerçekten e, her geldiğimde onu yaşıyorum. Caddede duruyorsun, adama abi yirmi lirayı bozar mısın? Adam bozuyor adam. Abi burayı tarif eder misin? Nasıl giderim? Hiç insanlar çok rahat bir şekilde birbirleriyle konuşuyor. Yani burada aç kalsan birisi kapıyı açıp gel ya sana bir kuru fasulye pilav ben veririm sana. Yani o misafirperverliği inanılmaz özledim. E şimdi Amerika'da olay farklı kültürden dolayı. Yani insanlar kötü değil. Onlar çok güzel insanlar var ama kültür olarak biraz buraya göre biraz daha soğuk geliyor. O sıcaklık alamıyorsun hiçbir yerde ya burada. Onu, onu en fazla onu özledim. Bir de Adana kebap. <laughs> Onu özledim.
Amerika'da bir polis olarak çok zorlandığın bir an oldu mu? O an neler yaptın?
Defalarca oldu. Dediğin gibi bazı olaylardan bahsettik sizle. O olaylara giriyorsun. İnanılmaz zorlu bir olay. Olaydan çıkıyorsun. Vay be diyorsun, yani ölümle burun buruna geldim. İşte böyle bir şey oldu. Ya da başka farklı şeyler oluyor. Başına bir bela geliyor bilmem ne. Yani ben o zamanlar şükretmeyi öğrendim. Öyle diyeyim size. Bakıyorsun kendine. Diyorsun vay be böyle olabilirdi. Kendini e, Allah'a daha yakın hissediyorsun. Ben genelde kişilik olarak her gün şükreden bir insanım. Yani çünkü gerçekten durumun ne kadar kötü olursa olsun o durumda olmak isteyen insanlar var. Durumu çok daha kötü olan, o yüzden şükret. Şükretmek şey demek değildir yani bu bana yeter değil. Şükret olduğun konuma daha iyiye gitmeye artık neyse hedeflerin. E benimki oydu mesela, polis olmak istiyordum. Allah'ım yardım et, dualarımı sürekli ediyordum. Ama aynı zamanda sürekli de olmazsa da fark etmez, şükrediyordum. Çok şükür Allah'ım diyordum. Ciddi söylüyorum, bunu her zaman derdim. İnanılmaz güzel bir duygu. Yani ben sana bugün bir gömlek hediye etsem, sen desen ki bu ne biçim gömlek ya. Ben sana bir daha gömlek ya da herhangi bir hediye almam. Çünkü herhangi bir şükran ya şükür etmedin bana. Ama ben sana bir gömlek alsam, vay be inanılmaz çok teşekkürler falan, yani teşekkür etsen o konuda bana. Ben sana bir tane daha gömlek almak isterim. Belki daha fazla, daha şeyler. Yani bunu sürekli yapmak isterim çünkü bana verdiğin duygu, o teşekkür çok güzel. Bu olaya da böyle bakıyorum ben. Allah'a şükrettiğin zaman şahsen kesinlikle bu inancı, yani gerçekten samimi inanıyorum buna. Bence daha fazla veriyor Allah. Ama bu ne biçim bir hayat ya dediğin zaman bence daha da fazla önünü kapatıyorsun.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, tabii yani izleyen genelde genç insanlara bunu söylemek istiyorum. Çünkü bana bir sürü mesajlar geliyor. Çok karamsar gençlerimiz var. Gelen mesajların birçoğu öyle. Şimdi hayatta bir şey istiyorsan gerçekten gecen gündüz onu yapacaksın. Neyse yani ona odaklanacaksın. Sen eğer inanıyorsan o yol sana bir şekilde açılıyor. Bunu ben o kadar defa kanıtladım ki kendime hayatımda. Buradayız. Direkt yolun sonuna teleport olmak istiyorum. Direkt oraya gelmek istiyorum. O yoldan geçmeden sonuna gelmek istiyorum. Böyle bir şey yok. O yoldan geç. Her şeyin bir bedeli var. Onları öde. Ormanlık bir yerdesin. Kapkaranlık bir yol. Arabanın far, arabanın içerisindesin. Farlar açık. Farlar yolun sonunu gösteriyor mu? Göstermiyor. Far gösterir ne? yüz metre mi ne? Neyse artık. Far o kadar ileri gösteriyor. Hayata o şekilde bak. yüz metreyi gösteriyor. yüz metreyi görebiliyorsun. Sürmeye devam et. Bir yüz metre daha gösterecek. Bir yüz metre daha gösterecek. Böyle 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 bir bakmışsın yolun sonuna gelmişsin. Hadi hayal edelim, farları kapattın. Yolun ortasındasın. Durdun. Tamamıyla farları kapattın. Ay da yok o gün. Kapkaranlık. Hiçbir şey yok. Yolu göremiyorsun ama bu demek değildir ki o yol orada değil. O yol orada. Farı aç gör. Yol orada. Durma. Devam et. Ben öyle yaptım. Ben gerçekten kötü durumlara düştüm ama bir şekilde devam edeceğim dedim. Her şeye inanacak, istediğin şeye inanacaksın. Yolun orada olduğunu hiçbir zaman unutmayacaksın. Adım adım devam edeceksin. Bir şekilde yolun sonuna gerçekten varıyorsun.
Sözler Köşkü'ne kadar geldin abi, Allah razı olsun. Biz seninle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Davet ettiğiniz için çok teşekkürler. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Burada olmak benim için gerçekten bir onur. Çok teşekkürler emeği geçen herkes için.